Sevgili arkadaşlar, AKP ve Tayyip Erdoğan gömlek değiştirdik, bu ülkeyi yöneteceğiz diyenler oldu. Aldanmayın. Yılanlar da gömlek değiştirir. Ama zehirleri bitmez. Zehirleri bitmez. Bugün burada isterdim ki AKP'yi konuşalım. AKP'nin icraatlarını konuşalım. AKP'nin zulmünü konuşalım. Biz iyi de biliriz, kötüyü de biliriz. Eğer biz kötüyü bilmeseydik şimdi hepimiz AKP'de milletvekiliydik. Birileri bir zamanlar burada konuşma yaparken, kaşlarını şöyle yaparken, şöyle yaparken, şöyle yapanlar şimdi AKP'de bakan. Onlar iyi mi düşünüyordu? Anadolu ağlıyor. Bakkalın önünde bir paket margarini veresi alıp misafirini yolcu etmek isteyen Anadolu kadınlarını düşünün. Parmağındaki alyansını satıp kendi çoluk çocuğuna okul önlüğü alan Anadolu kadınını düşünün. AKP ne diyordu? Biz gelirken Hazreti Ömer'in adaletini getireceğiz diyorlardı. Hazreti Ömer'in adaletinde ne var biliyor musunuz? Hazreti Ömer kendi devletin işini yaparken devletin mumunu, kendi işini yaparken kendi mumunu yakardı. Acaba bunlar gemilerde kimin mumunu yakıyorlar? Sevgili arkadaşlar, AKP ve Tayyip Erdoğan gömlek değiştirdik, bu ülkeyi yöneteceğiz diyenler oldu. Aldanmayın. Yılanlar da gömlek değiştirir. Ama zehirleri bitmez. Zehirleri bitmez. Atatürk kongreler yaparken, Sivas'tayken, Amasya'dayken merkezi hükümet Atatürk'ün tutukluluğunu çıkarmıştı. Yaşasın Anadolu, yaşasın CHP.
Sevgili Metin abiciğim, çağrınızı aldım. Çok teşekkür ediyorum. Ağrı'dan selam ve saygılarımızı gönderiyoruz. Tabii ki İstanbul seçimi deyince bunun sadece bir belediye başkanlığı seçiminden ibaret olmadığını çok iyi anlıyoruz. İstanbul düştüğünde Kudüs'ün yetim kalacağını çok iyi biliyoruz. İstanbul, İslam aleminin başkentidir. Dolayısıyla İstanbul seçimi için çalışmak bizim için bir görevdir. Bu görevimizi en kısa zamanda sahada yerine getireceğiz. Burada sizin aracılığınızla Kürt kardeşlerime seslenmek istiyorum. Ey Kürt kardeşlerim! Biz Kürtlüğümüzü Sezai Temelli'den değil, Selahaddin Eyyubi'den almış Kürtleriz. Selahaddin Eyyubi'nin torunları olarak benimle birlikte İstanbul seçimlerinde çalışmaya var mısınız?
Birilerine peşkeş çekildi. Eğer ben Süleyman Soylu'ysam, eğer ben bir Bafra torunuysam, buradan herkese bir Bafra evladıysam ben, eğer buradan herkese açıklıyorum, eğer tertemiz bir adamsam, Eğer dürüst bir adamsam arkamda bir tek kara leke olmadan karşınızda duruyorum. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyenden hesap sormazsam namerdim, namerdim. Ne olursunuz gücümüzü eksiltmeyin. Ne olursunuz bu seçim ders verme seçimi değildir. Bu seçim evet fire verme seçimi değildir. Bu seçim ülkeme, Türkiye'ye, gelecek nesillere güç verme seçimidir. İstediğimiz bir şey var. Şu sizin çektiklerinizi bundan sonraki nesiller çekmesin. Ne olursunuz boynumuzu kandilin önünde eğik bırakmayın. Size bir evladınız olarak söylüyorum. Ne olursunuz Tireliler, Pensilvanya denilen o haine bizi güldürmeyin. Ne olursunuz ellerimizi hainler karşısında bağlı bırakmayın. CHP'nin taşıyıcı anneliğine, PKK yaptığı taşıyıcı anneliğe hep beraber bir son vermek gerekir. Ve onlara bu gücü vermemek lazım. Geçen seferki gibi olmaz söyleyeyim. Geçen seferki gibi olmaz. Ayaklarını attılar mı bir daha çıkmazlar. Tırnaklarını tutturdular mı bir daha çıkmazlar. Ben bunları iyi tanıyorum.
Onun için her tarafta söylüyorum. Buradaki esnaf kardeşlerim de duysun, stoklarını yapsın. Ne kadar omo varsa, ne kadar tursil varsa, ne kadar persil varsa, ne kadar temizlik malzemesi varsa alayını alacağım. Haliç'e dökeceğim ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ni 3 defa orada değil, 40 defa yıkayacağım. Nasıl olsa gideceksin. Gitmediğin ülke kalmadı. Nereyi gözüne kestiriyorsan kaç oraya git. Ama MHP Allah nasip eder iktidar olursa nereye gidersen git seni Türkiye'ye getirmez. Senden hesap sormaz. Yüce Divan'da gereğini yapmazsak Milliyetçi Hareket Partisi olarak namerdiz. Değerli dava arkadaşlarım, muhterem basın mensupları, YSK'nın 7 asil, 4 yedek üyesi zillete göz yumamaz. İstanbul'da seçim tekrarı beka meselesidir. Ne İstanbul ne de Türkiye sokakta bulunmamıştır. Nice bedeller ödeyerek devletimizi kurduk. Nice badirelerden geçerek vatanımızı kurtardık. Nitekim Türkiye düşmanlarına çalınmış oylarla hiçbir vatan köşesini veremeyiz, vermemeliyiz. Cumhur İttifakı siyasi kaygı ve gayelerle kurulmamıştır. Bizim ittifakımız vatan ve millet sevgisinden erimiş AKP'li kardeşlerimledir.